Herkese merhaba arkadaşlar. Satrançmatör'e hoş geldiniz. Bugün 10 dakikalık veya 10+5'lik bir maç yapacağız. Başlayalım. Şuradan daha fazla zaman kontrolüne geliyoruz ve 10+5. Hadi başlayalım. İnşallah güzel bir maç olur. Evet, siyah renkler geldi. Rakibimizin reytingi 1863 Hindistan'dan. D4 severiz. At F6 ile cevap vermeyi ben daha çok seviyorum. Evet, fil G5. Trompowsky açılışı. Siyahlarla oynamayı çok sevdiğim bir açılış değil ancak yapacak bir şey yok. Şimdi burada at E4'lü varyantlar var. Ama D5'li varyantlar oynaması daha kolay. O yüzden D5'li oynayacağım ben. Burada ana hamle fil çarpı F6, E çarpı F6. Bakalım, göreceğiz. At F3 oynadı. Bu artık Trompowsky'den çıktı. Şimdi ben burada E6 oynayacağım. C4 oynarsa vezir gambiti teorisine girmiş olacağız. Ve fil 7'li eğer kırarsa. Ama E3 oynadı. Hala devam etmek istiyor. Ben şimdi burada C5 oynayabilirim aslında. C3 oynarsa bu London oluyor. Ancak fil G5'e çıkmış bir şekilde. Ama ben C5 oynamak istiyorum. Merkeze atak yapalım. Evet, güzel. Gayet güzel bir pozisyonumuz oldu. Oynaması rahat. At C6 oynayacağım. Belki B6 fil B7 oynayabilirim. Evet, C3 oynadı. Bu bir London açılışı ancak fil G5'te. Ben at C6 çıkmak istiyorum. Sonra vezir B6'lı hamleler olabilir. Sonra bir tane H6 ile fili kovabiliriz. Göreceğiz, göreceğiz. Evet, fil B5. Burada bana vezir B6 çok mantıklı bir hamle gibi geliyor. Çünkü hem fil istiyoruz. Fil burayı kırarsa ben B ile alabilirim. Neden? Çünkü bunu alamıyor hiçbir zaman. Çünkü ben vezir çarpı B2 ile bir ara hamle yapabiliyorum. Ve at D2 oynaması lazım. Sonra bunu kırarım. Ve bu burada benim avantajım olur. Kale B1, vezir A3 ve güzel bir pozisyonum olur. Ben burada vezir B6'yı o yüzden oynayacağım. Güzel. Güzel bir pozisyon. Şimdi direkt fil çarpı F6'ya G çarpı F6 da alabilirim. Vezir çarpı B5 de alabilirim. Neden? Çünkü fili istiyorum. Hem de bunu istiyorum. Aslında o daha iyi sanki. Neden? Filinle mesela H4'e kaçtı. Vezir çarpı B2. At D2 oynamak zorunda. Bir de vezir C3 alabiliyorum. Ben bunu sevdim. Fil çarpı F6'ya vezir çarpı B5 alacağız. Rahat bir pozisyon. Ben şu anda daha iyi olduğumuzu düşünüyorum.
Evet, fil C6 kırdım. Ben burada B çarpı C6 da alabilirim. Daha sonralarda CD4 alıp da CD4'e C5 ile tekrardan merkeze saldırmak için. Ama vezir çarpı C6 da alabilirim. Sonradan B6, fil 6'lı bir setup'ta kurabilirim. Ama B çarpı C6 bana daha iyi geliyor. Çünkü bir kere buna bir çözüm bulması lazım. Sonra ben fil 6 geleceğim ve rokunu şey yapacağım, keseceğim. Fil çarpı F6'lardan da çekinmiyorum. Çünkü o zaman fil çiftimiz çok güçlü olacak. Ben B çarpı C6 alacağım. Evet, biraz da tempolu oynayacağız. Çünkü 10 artı 0 çok. 10 artı 5 çok yüksek bir zaman temposu değil. Evet, devam ediyoruz. Burada at E5 bir hamle olabilir mi? Hayır, çok bir hamle olabileceğini düşünmüyorum. Çünkü hem fil 6 hem vezir çarpı B2 çok güçlü geliyor. At E5, vezir çarpı B2, at D2, vezir çarpı C3, at çarpı C6, C çarpı D4 gibi bir devam yolu olabilir. Evet, hesaplaması zor ama ben söyleye söyleye bir süre sonra bunları kendiniz de çalışırsanız hesaplayabileceksiniz. Ve benim at E4 ile bir tempom da var. G5'teki fil isteyebilirim. Aslında evet, at E4 de burada artık veziri açmazdan çıktığı için at E4 de güzel hamlelerden biri. H6 G5 de bir fikir. Çünkü rakibin bu H6 G5 yapısını çok geri itebileceği, karşı oyun yapabileceği bir şey yok. Evet, vezir B3. Mantıklı bir hamle. Düşünelim. Ben vezir çarpı B6 kırmasından yani mutlu olurum. O yüzden bence ben at E4 oynayabilirim. Veya fil A6 çıkabilirim. Rook'u kesebilirim. Evet, ben fil A6 çıkayım en iyisi. Şu anda fil çarpı F6 hiçbir seçenek değil. Çünkü ondan sonra E5 de çok güçlü gelecek. Ve bu filler canavarlar olacak. Zaten rakip şu anda rok atamıyor. Evet, at E5 oynadı. Şu anda rakibimizin isteği ben bunu alayım, sonra buradaki piyonu alayım. Ama bedava hiçbir şey bedava değil. O yüzden ben burada at E4 ile bu file bir isteyelim diyorum. Fil H4'e kaçarsa G5 gibi bir hamle de var. Fil G3 oynar. Öyle bir oyunda olabilir ama o biraz fazla fantastik geldi bana. O yüzden böyle geleyim ben. Sonra kalemi C8'e geleyim. Öyle bir oyun oynayalım bence. Çünkü bu fil çarpı F6 fikirleri bazı yerlerde güçlü de olabilir. O yüzden bir at E4 ile tempo kazanalım. Vezir çarpı C6, A çarpı B6. Vezirleri kırıp C6'yı almaya çalışamaz. Çünkü buradaki fil boşta. Evet, bakalım.
Şu anda biz hafif iyi bir pozisyonda olabiliriz. Çünkü fil de bu çaprazı kapatıyor. Rok atmasını engelliyor. Ve fil çifti avantajımız var. Evet, burada bir duble piyonumuz var. Ama bu duble piyonu istediğim zaman bitirebilirim. Yani hemen C çarpı D4 alıp da bu duble piyonlardan kurtulabilirim. Evet, fil H4 kaçtı. Ben burada kale C8 oynamak istiyordum. Ve en mantıklı hamle de galiba bu. Biraz daha bakalım şöyle. Başka daha iyi bir hamle olabilir mi? Herhalde yok. O yüzden ben kale C8'imi geleceğim. Bir sonraki hamlelerde artık bu fikirlere de bakabilirim. C çarpı D4 fikirlerine. F6 ile bu atı da kovabilirim. Çünkü artık mesela H5 de bir fikir. G5 oynayıp da şah kanadından alan kazanmak isteyebilirim. Ben şu anda vezir çarpı B6 ile çok mutluyum. A çarpı B6 alırım. Bir F6 ile atı kovarım. Sonra filimi D6'ya çıkarım. Çok rahat bir pozisyon. Hemen bir yerlerde hemen C çarpı D4 kırarım. C5 oynarım. Ben rahatım. Hem ayrık piyonlarım da olmuyor. Hep bütün piyonlarım benim bir adacıkta olacak. Öyle olur. Öyle bir şekilde. Ve bu da ve rakibin de iki adacığı olacak. Tabii ki bunlar büyük adacıklar. Çok sıkıntı olmaz. Evet, F3 oynadı rakibim. Ama ben bunun iyi bir hamle olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Neden? Neden? Ben atımı D6'dan C4'e getirebilirsem C4'te güçlü bir at olur bu. Ve ben de bunu uygulayacağım. Ve artık F6'ya atımı G4'e kaçması lazım. Bu da H5, at F2, sonra G5, H4 bunlar gelebilir. Konumda var bu fikirler. Ve F6'dan sonra atı G4'e kaçınca mesela şu anda F6 bir tehdit. Neden? Çünkü at hiçbir yere kaçamıyor. G4'e kaçmak zorunda. Sonra H5 oynayacağım. Atın tek kaçabileceği yer F2. Sonra G5 oynayacağım. Fili G3'e kaçınca da H4'te fili sıkıştıracağım. Evet, zor hesaplar ama zamanla geliştireceğinizi umuyorum. Evet, bakalım rakibimiz düşünsün. Evet, at D2 çok mantıklı bir hamle. Ancak rakip bizim tehdidimizi görmedi. Ben burada F6 oynayacağım. Atı isteyeceğim. At G4'e kaçınca H5 ile bir daha isteyeceğim. Atı F2'ye kaçınca da G5 süreceğim. Piyonları böyle dizeceğim. Şu kırmızı oklarla gösterdiğim şekilde. Evet, at G4, H5.
At F2'ye de böyle süreceğim. Ve çok güzel kazanç bir pozisyon elde edeceğim. Evet, fil G3'e bu atı da bir yer... Evet, bu atı kırabilir. Ne yazık ki böyle bir şey var. Ama yani bence çok güzel gözüküyor. Hem bir tane H5 oynadık. F6 oynadık. Hemen G5 oynamamıza da gerek yok. Evet, at F2 kaçtı. Şimdi ne oynayabiliriz? Şöyle güzel bir şeyler. G5 oynarsam fil G3 he, böyle oynadığımda bu atı kıracak. Şimdi o pozisyonu istiyor muyum? Sonra hemen vezirler tahtadan kalkar. Benim iki filme karşı iki organize olmamış atlar olur. Yani ben böyle bir oyun olabilir. Sonra vezir çarpı B6 alırız. O oyun sonunu kazanmaya da çalışabiliriz. Ancak bir tane at C4 oynarsak bu daha da iyi olabilir. Ancak at C4'e artık at D3 gibi şeyler de gelebilir. Ancak at C4'e ilk önce bir at çarpı C4 alması gerekecek. Fil çarpı C4'de de vezir çarpı B6 almak zorunda. Çünkü veziri kaçarsa biz bu atı götürdük. O yüzden buradan artık fil düşer. O yüzden ben at C4 oynayabilirim. Hem rokunu da bozmak istiyorum rakibin. Ben at C4 oynayacağım. Atları değişelim böyle. Güzel bir filimiz olacak burada. Bakalım. Ve şu anda artık bu gerçekten bir tehdit. İyi bir pozisyon değil, direkt artı eksi, yani kazanç bir pozisyon olacak. Biz kazanç pozisyonlara artı eksi diyoruz. Evet, at çarpı C4 aldık. Fil çarpı C4 aldık. Ve şu anda vezir çarpı B6 almak zorunda. Evet, aldı. Evet, şimdi rakibimizi bekliyoruz. Bence H3 gibi bir şey oynayabilir. Veya F4 gibi bir şey oynayabilir. Ama o zaman beyaz kareler, bu kareler çok zayıf olacak ve bu fil çok güçlü olacak. Ve ben şu anda hem bunu tehdit ediyorum, böyle fili sıkıştırmayı, hem de kale A8 ile A2 piyonunu düşürmeyi de tehdit ediyorum. H3 oynadı. Şimdi ben burada bu piyonları sürüp de alan kazanmak istiyor muyum? Yoksa direkt buradan piyonumu almak istiyorum. Bir bakalım. Veya böyle fil D6 gibi bir hamle de var. F4'ü provoke ediyoruz. Provoke etmek demek o hamlenin olması için bir neden yapıyoruz ve o neden ve başka bir şey, mesela burada filin sıkışmamasını önlemek için de F4 yapmak istiyor ve E3 piyonu geri kalmış bir piyon oluyor. Bakalım.
Bence çok güzel bir hamle bu. Çünkü şu anda yine bir tehdit ile geliyoruz. Ve bu rakip için gerçekten sıkıntılı. Şimdi şu anda ne yapacak bilmiyorum. Ben artık buradan piyonu da almak istiyorum. Piyona da gitmek istiyorum. Yani kale A8'e direkt piyon düşmüyor bu arada. Yani bu arada notasyonu öğrenmenizi tavsiye ederim. Kale A8'e direkt piyon düşmüyor. Piyonunu A3'e sürebilir. Ama ona da ben aldım aldım. Fil B4 şah yapabilirim. Çünkü bunu alamaz. Evet, böyle oynadım. Güzel bir hamle. Mantıklı bir hamle. Evet, belki kale A8 ile başlamak daha iyi olabilirdi. Bu fikirleri bir ilk önce kafadan kaldırmak. Şimdi biz fil B5 oynarsak A4 oynayabiliyor mu? Yani düşünelim, bakalım. A4 oynarsa piyonlar ne kadar ileride olursa o kadar zayıf olur. Yani o yüzden ben bu fikri hemen uygulamak istemedim. Evet, aslında burada fil D6 yerine kale A8 oynasaydık daha mantıklı olurdu. Ancak yaptık bir hata. Şimdi fili B5'e getirsek A4 oynayacak. Tempo kazanmış olacak mı? Aslında tam olarak değil. Ben kale A8 geleceğim. O mesela şah D2 oynayabilir. Artık istiyor çünkü kale açmazdı değil. Evet yani. Veya ben burada bir değişim de yapabilirim. G5 oynayabilirim. O benim filimi alır. Ben onun filini alırım. Ama piyon yapım bozulur. O yüzden ben bunu istemiyorum açıkçası. O yüzden ben fil A6 gelebilirim. Bu file yeni bir yer bulacağız. Ve fil A6 bence en mantıklı seçenekti. Ve şimdi F4 oynaması neredeyse zorunlu veya atı D1'e getirmesi lazım. Ama ben kendim atı D1'e getirmek istemezdim. Neden? Çünkü at D1'de gidecek hiçbir yeri yok. Ve artık bu noktalara bakacağız. Yani artık atı D1'e götürünce biz bu piyonu kırabiliriz. Kırınca evet F4 oynadım. Benim size dediğim gibi provoke ettim ve bu artık bir geri kalmış piyon. Şimdi ben bunu hemen alabilirim. Neden? Alınca bununla alamaz çünkü burası boşta. O zaman ben bunu alayım. Dublemden bir kurtulayım bence. Bence bu güzel bir fikir. Hemen alalım bunu. Sonra buradan fil B4'lerle şah da çekebilirim. Şahı D1'e kaçınca fil C3'lerle içerilere de girebilirim. Ancak bence bunun için biraz erken. Yine bir tehditle gelebiliriz. Kale G8 oynayıp da G5 oynamayı tehdit edebiliriz. Ancak orada fil G3 kaçacaktır ve G5'e çok bir şey kazanabilir miyiz? Tabii ki kazanırız. Yani buradan artık izole piyon yapmak istiyoruz. Bakalım. Kale G8'e at D1 artık zorunlu oluyor ama ancak at D1 Artık fil B4 şah çekeceğim. Şah F2'ye de G5 yapacağım. Ve alacağız bunları. Sonra filini G3'e kaçacak. Ve bence o pozisyon bizim için daha iyi. Neden? Kale F8 şah çekebiliriz. Sonra bu filler canavarlar. O yüzden bence kale G8 oynayalım. Ama biraz süreye de dikkat edelim. 3 dakika kalmış. Yapacağız, halledeceğiz. Ve şu anda ben G5 oynamak istiyorum. Alamaz hemen. Hemen alamaz burada G5'i. Çünkü alırsa G5'e böyle alırsa ben alıyorum. Ve fili G3'e kaçamıyor. Çünkü fil koruyor. Şimdi ben atı D1'e kaçarsa buradan şah çekebiliriz dedim. Veya ilk önce G5 sürebiliriz. Bakalım hemen hızlıca. Bu mat oluyor. Aa! Çok komik bir mat oluyor. Atı kapatması lazım. Ve kazanıyoruz. Evet. Kazanç konumdayız şu anda. Evet, alıyoruz hemen. Hemen alıyoruz. Fili kaçınca da şah çekiyoruz ve bu fillerle kazanıyoruz. Neden? Evet, şah çekiyoruz. Atı kapatacak. Ben alacağım. Şah kaçacak ve kaleyi alınca artık oyun terk bayrağını çekmeye gelecek rakip. Evet, güzel bir maç oluyor. Rakip düşünüyor. Belki de terk etmeyi düşünüyor. Evet, terk etti. Rakibimizin reytingi düşük olduğu için 5 reyting aldık. Ama bu artacak. Ve hemen bir oyunumuzu inceleyelim. Bakalım hatalarımız nelermiş. Hatalarımızdan tabii ki öğreneceğiz. Biz vay 2350'li performansla oynamışız ve 88.6 doğrulukla oynamışız. Gayet güzel. Bir adet hatamız varmış ve bir tane daha hamle kaçırmışız. Başlatalım hemen. Fil G5, D5, at F3, E6, E3, C5, C3, at C6. Evet, fil B5 çok iyi bir hamle değildi. Bence vezir B6 en iyi hamle. Evet, güzel. Evet, fil çarpı C6 bence de çok iyi bir hamle değil. Çünkü B çarpı C6 yine en iyi hamleyi bulmuşuz. Vezir B3 de evet çok iyi hamle değil. Fil 6 yine en iyi hamleyi bulmuşuz. At E5 gerçekten bir sorun. Ve biz de tek doğru hamleyi at E4'ü bulmuşuz.
Fil H4 ve kale C8'e bir hata diyor. Burada F6 oynamamızı öneriyordu. Ancak hemen gelin bakalım. F6'ya ben burada vezir çarpı B6 gibi bir hamle gördüm. Alınca at çarpı C6'ya piyon kazanıyor gibi düşündüm. Ancak bilgisayar diyor ki burada fil B5'ten sonra bu at nereye gidiyor diyor. Aslında doğru diyor. Mesela F3 oynayacağız. Burada G5 de oynayabiliriz. At D6'da. At D6 oynayınca bu at düşüyor. Evet, doğru. O yüzden kale C8 biraz yanlışlık olabilir. Burada F6 çok daha iyi bir hamle olurdu. Kale C8 oynadık biz. Hemen şuraya geçelim. F3 oynadı. At D6. At D2. F6. Güzel bir hamle bulmuşuz. H5. At F2. At C4 bir hata diyor. Aa, burada çok kolay bir şey kaçırmışız. Hemen gelin bakalım. At F5 diyor. Fili G3'e kaçınca burada böyle fili sıkıştırıyoruz diyor. Veya daha iyisi de var diyor. Aa, burada direkt buradaki piyon boşta diyor. Buna ne oluyor bu arada? Fil F4, G5. Ha, burada E4 ile kurtulabilir diyor. Evet. Ama at C4 gerçekten kaçmış. At çarpı C4, fil çarpı C4, vezir çarpı B6, A çarpı B6. Hala çok iyi. H3. Evet, fil D6 dediğim gibi bir yanlışlıktı. Neden? İlk önce kale A8 ile başlamak daha mı iyi olurdu? Bir bakalım. Yo. Kale A8'de hatta daha da kötü diyor. Şah D2 diyor. Burada fil D6 oynarsak ne oluyor? Ha, hemen B3 oynuyor diyor. Evet, yani aslında aynı oluyor diyor. Fil D6, B3 oynadı. Fil A6 kaçtık. F4, evet biz provoke etmiştik. Ama biz provoke ettik diye bu da yanlış bir hamle olduğu için kötü bir konumda kaldı. Ve biz de doğru hamleyi bulmuşuz. C çarpı D4, C çarpı D4, kale G8 mükemmel. Ve at D1 yanlışlıktan sonra G5 aldık artık. Fil F2'ye de fil B4 oynadık. Çünkü at C3 oynadığında fil çarpı C3 şah. Şah D1'e de fil çarpı A1 alıyoruz ve oyun bitiyor. Evet, güzel bir oyundu. Bir sonraki